Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Doyunuz'un kanalına. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Neredeyiz lan oğlum, herkes lan oğlum kocaman olmuş millet lan. Oğlum lan ne oluyor lan ben? Dayı neredesin göremiyorum diyor bak hele ya. Kardeş yerin dibindeyim ben de seni göremiyorum bak hele. Ay ay aman ya vallahi bak. Kocaman olmuşsunuz ya arkadaşlar, ben bu kadar küçükken olmuyor ya. Evet arkadaşlar, ne training simulator mu oynuyoruz? Evet, training simulator oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoma hoş geldiniz. Videoma mı dedim? Kanalıma mı dedim? Hoş geldiniz işte arkadaşlar. Evet, oyuna başladık arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Çalışmaya devam. Çalış. Hop. Lan oğlum çekil üstümden lan. Oğlum pro ne yapıyorsun lan? Vallahi bak, hızlı bir şekilde kasar seni gelir döverim. Al. Geldim işte. Passes. Hemen X2. Buy. Buy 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 buy. Hah. Hop. Lift faster. Acaba hangisi? Double weights. Double weights mi? Auto rebirth falan geç. Super lucky geç. Fast egg open'ı geç. Bunları geç geç geç. 2x damage'i geç. Kristali geç. 2x enerji. Enerji. Enerji mi? Gives you 2x energy when in a straight line falan filan. 2x damage. Lift faster. Train twice as. Vallahi sanki bu faster iyidir gibi ya. Ben bu faster alacağım arkadaş. Hop. Hadi bakalım. Hadi bakalım ne olacak şimdi. Hadi. Hadi. Oo, hadi oğlum devam et oğlum Hayati. Hadi devam et. Hızlı bir şekilde. Hızlı. Hızlı, ne kadar hızlı olursan o kadar iyi Hayati'cim. Hadi. Ne oldu ya? Protein snack. Bye. Protein yiyelim. Protein snack yiyelim. Şurada mega pack varmış ya. Mega pack alalım bir tane. Mega pack'imiz ne kadar? Yuh. Protein snack atalım bir tane ağzımıza. Hop 15 dolara. 15 Robux'a. Hop. Yedik bir tane. Hadi. Allah Allah. Hayati. Devam et oğlum. Lan çekin oğlum, beni dövmeyin lan. Aha patlattı vallahi. Neyse ki kaçtık. Vallahi patlattı bize, kaçtık. Pro ne yapıyorsun pro? Ha? Dayak mı atıyorsun lan? Bu ne? 2. Ha bu kavga. Bu ne? Niye yattık lan yere? Ha? Oğlum bir rahat bırakın lan. Lan rahat bırakın da çalışak lan.
Den den den. Den den den. Den den den. Hızlı bir şekilde. Hadi oğlum Hayati. Hadi oğlum Hayati. Hızlı bir şekilde kasabilirsin sen. Hadi. Yapabilirsin sen bunu. Sen onlardan büyük olacaksın Hayati. Sen kendini geliştireceksin. Büyük olacaksın. Dur oğlum şu an VIP pas almayalım. Lan biraz sanki büyüdük ha. Biraz önce bayağı bir zayıftık. Dur bakayım şöyle uzaktan bakayım hele sana. İyi oldun Hayati, iyi. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hızlı bir şekilde şuradan koşalım. Koş oğlum Hayati. Koş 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 koş. Veriyor mu lan bu para? Bu para vermiyor. Yok. Hadi oğlum Hayati. Hadi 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 hadi. Protein yedik. Başka ne yiyebiliriz? Exclusive passes. Boost. Boost boost boost. Energy snack. Protein smoothie. Protein smoothie de yiyelim. Paramız yetmedi ya lan. Enerji snack yiyelim. Vallahi yetti buna, tamam. Hop. Hadi oğlum Hayati. Hızlı bir şekilde. Kastır. Kastır kendini. Lan adam kocaman adam çıktı lan oradan. Evet. Hızlı bir şekilde autoclick. Autoclick'imiz var mı? Yok. Paramız yok, autoclick alamayız şu an. Kod neydi ya? Wait 310. V X 310. Bakalım ne verecek. Hop. Oo süper. Süper süper. Ne oluyor lan? Lan oğlum bir anda geliştik lan. Bir anda kocaman oldum lan Hayati. Ha? Ne oldu? Biraz önceki şey ne oldu ha? Bununla ne yapıyoruz? Bununla bir şeyler yapıyoruzdur ya. Kodlar, setting, teleport, starts. Rebirth nasıl atıyoruz? Just 10K. Yok, paramız yok. Hop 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 hop. Skills. Atak. Crashes. Bir şeyler. Hadi oğlum Hayati. Devam et. Devam et kastırmaya. Hızlı bir şekilde. Lan başka nerede çalışabiliriz hızlı bir şekilde böyle gelişmek için? Evet, elimize aldık yine bunu. Bu iş ne işe yarıyor tam olarak bilmiyorum ama çalışıyoruz işte. Başka nerede çalışabiliriz ya daha hızlı kasmak için? Adama bak hele lan, dev kadar olmuş lan. Lan haritaya sığmıyor oğlum, nasıl oynuyorsun sen ya? Vallahi haritaya sığmıyor adam ya. Şimdi arkadaşlar ben bunu daha hızlı nasıl kasabilirim acaba? Şuradan şöyle. Hayatı niye bu kadar yavaş yürüyorsun ya? Niye bu kadar yavaş yürüyorsun onu anlamadım yani. Şuradan gel bakayım. Şurada çalışabiliyoruz mu? Gel bakayım. Heh. Hadi oğlum Hayati. Hadi bakayım. Süper. Devam. Lan kocaman oldu lan tekerlekler. Niye bu kadar büyük oldu acaba?
Evet. 16 health. 50 strength. Items falan. Stats. Shop. Kendimi nerede daha fazla geliştirebilirim acaba? Şu şeylerle ne alabilirim? Kocaman oldum ha, gördün değil mi? Bak ya, ben size dedim. Dayınız hemen gelişecek dedim ben size bak. Siz bilemediniz değil mi? Ne oldu? Ne oldu pro? Ha? Gel vurayım mı? Ha? Vurayım mı? Vurayım mı sana? Hı? Bak ne oldu? Küçücüktün biraz önce ha? Ne oldu? Ne oldu sana ha? Bak. Tamam ya, vurmuyorum tamam. Dayı canım gitmiyor. Niye gitmiyor ya? Vururum ha. Robux'la almış. Allah Allah. Neyse o zaman biz çalışmaya devam edelim. Şu join neymiş ya? Şuraya girek bakayım. Waiting for others to join. Onlar ne acaba? Aha. No one has joined the fight. Hiç kimse şeye girmedi diyor. Şuradan şey falan açabiliyoruz mu ya? Aha burada vallahi kutular mı? Oğlum çok ya, tek sıkıntı çok yavaş yürüyor ya. Aha al al, hadi oğlum hayat. Hadi. Çok yavaşsın çok. Free reward'ımızı da alalım şuradan. Free reward'ımızı alamadık çünkü gruba girememişiz. Şuradan şöyle hop 3 yat hayat. Ne oldu lan birden? Ne oldu oğlum birden hayat? Niye yattın lan yere? Ayağın kaydı gibi. Bak Pro. Pro bak. Bak beni çıldırtma Pro. Allah sen vurma, sen vurma. Sen nereden çıktın ya? Sen niye geldin ablacım ya? Hayda. O nereden çıktıysa abi çok yavaş. Heh. Hadi oğlum hayatım. Hızlı bir şekilde kasalım buradan. Artı 40 straight. Evet. Items. Items ile de yok ya, öyle bir şey yoktu ya. Evet, kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Lan ne yaptı lan? Oğlum bir vuruşta beni indirdi lan. Kafam yerinde durmuyor lan. Ben hiçbir işe yaramıyorum o zaman. Koskocaman abla beni vurdu indirdi yani. Ben böyle anlamadım bu işi. Passes. Boost. Kristal. Ne işe yarıyor ki bunlar? <coughs> Trade. You must unlock trade first. Bir tane rebirth atmam lazım. Skills. Bunları da 2500 falan filan bir şeyde açabiliyormuşuz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kasmaya devam ediyoruz. Ama ben anlamadım yani, hani bu oyunu daha fazla hızlı nerede kasabilirim? Lan şunlara bak lan, hiçbir şey görünmüyor lan. Küçücük kalmışlar bak hele yerde. Şunlara bak. Ana karınca gibi kalmışlar lan. Bakalım bu oyunda ne kadar kasabileceğiz arkadaşlar. Aha iki kişi şeye girdi lan, ringe girdi herhalde. Ha bak. Aha, fight diyor. Bir daha join diyeyim. Hop.
Pro senin kadar oldum ama bir yanlışlık var bu işte, ben anlamadım. Aha. Lan ringe düştük lan. Kim geliyor lan? Aha. Lan minnacık şey beni vurdu indirdi lan. Allah Allah. Vallahi ağzımı burnumu kırdı ya lan. Item. Effects. Gifts. Allah Allah. Yani demek ki büyük olmak bir işe yaramıyormuş. Önemli olan güçlü olmakmış arkadaşlar. Tamam ben bunu kasarım. Ben bunu çok pis şey oldum. Yani gaza geldim arkadaşlar. Çok pis gaza geldim. Bunu da kasmam lazım. Evet, videomuzun yavaş yine indirdiler beni. Dev gibi adamı indirdiler lan. Vallahi dev gibi adamı indirdiler. Birileri beni çok kötü şekilde dövüyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dayınız bir sonraki videoda çok büyük kasacak, tamam mı? İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay. Bay bay.